Çocuklar, 2. sınıfın 6. denemesini birlikte çözeceğiz. Öncelikle okuma metniyle başlayalım. Ev adresimiz. Evimiz ailemizle içinde yaşadığımız yuvamızdır. Ev adresimizi bilmemiz oldukça önemlidir. Acil durumlarda ya da kaybolduğumuzda evimizin adresini söyleyerek yardım isteyebiliriz. Adresimizi söylerken mahalle adı, sokak adı, cadde adı, il ve ilçe adını belirtmeliyiz. Evet, ilk 3 soruyu metne göre cevaplayacağız. Birinci soruyla hemen başlayalım. Hangi durumda yardım isteyebiliriz? Yukarıda da açıklamış. Kaybolduğumuzda evimizin adresini söyleyerek yardım isteyebiliriz. Doğru seçenek A. 2'ye geçiyorum. Adresimizi söylerken hangisini belirtmemize gerek yoktur? Şimdi A'ya bakıyorum. İlçe adını belirtmemiz gerekiyor. Sokak adını belirtmemiz gerekiyor. Annemizin adını belirtmemize gerek yok. Doğru seçenek C. Üçüncü soruya geçiyorum. Ailemizle içinde yaşadığımız yuvamızın adı nedir? Yukarıda zaten evimizin tanımında ailemizle içinde yaşadığımız yuvamızdır diyor. Doğru seçenek C. Soru 4. Yukarıdaki tabloda verilen sözcük ikilileri arasında eş anlamlılık ilişkisi varsa artı, zıt anlamlılık ilişkisi varsa eksi işareti koyulacaktır. Buna göre kutucukların son görünümü nasıl olur? Şimdi burada kelimelere bakıyorum. Eş anlamlıysa artı koyuyorum yanına. Zıt anlamlıysa eksi koyuyorum. Hemen başlayalım. Ad, isim. Eş anlamlıdır, artı. Uzun kısa, zıttır, eksi. Büyük, iri, eştir, artı. Yaşlı genç, zıt, eksi. Siyah, beyaz, zıt anlamlıdır, eksi. Şimdi burada artı eksi artı eksi eksi görünümündeki seçeneğe bakıyorum. O da C seçeneğini veriyor. Soru 5. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin tek başına bir anlamı vardır? Tek başına anlamı olmayan sözcüklerimiz vardı. Onlardan bir tanesi iledir. Tek başına anlamı yok. Amanın da tek başına bir anlamı yok. Aranın, aramak kelimesinin tek başına bir anlamı var. Evet, diğer sayfaya geçiyoruz. Soru 6. Evet, soruya gelimiz. Bu soruya gel, çok zor bir soru değil. Sadece yorumlamamız ve bu okuduğumuzu net olarak anlamamız gerekiyor. Yani burada bizden çizim istiyor. O çizimi yapacağız. Çizimden sonra hangi seçenek doğruysa aynısını işaretleyeceğiz. Evet, soruyu bir okuyalım. Yukarıdaki fare sözcüklerin üzerine alfabetik sıraya göre sıçrayacaktır. Farenin çizdiği yol aşağıdakilerden hangisi gibidir? Evet, şimdi burada faremizin bir yol çizdiğini söylüyor. Nasıl bir yol? Alfabetik sıraya göre bir yol çiziyor. Zaten biliyoruz alfabetik sırayı.
Kelimelerin baş harflerini işaretliyorum. Alfabede kaçıncı sıradaysa kelimeyi o sıraya koyuyorum. Evet, alfabeyi saymaya başlıyorum. A, B. Barış'ın B'si birinci. Yani fare ilk olarak buraya gidiyor. Devam ediyorum. C, Ç, D. Daha sonra D'ye gidiyor, Deniz'in D'sine. E, F, G. Daha sonra Galip'in G'sine gidiyor. Yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, Manav, en sonda alfabemizin son harfi zincire gidiyor. Oluşan şekil dikkat edin, A seçeneğiyle aynı. Soru 7. Kartal kelimesinde sırasıyla her bir harf bir daire ile gösterilmektedir. Daha sonra ünlü harflerle gösterilen daireler boyanmaktadır. Boyama bittikten sonra oluşan şekil hangisidir? Şimdi her bir harfi bir daire ile göstereceksek hemen gösterelim. Kartal'ın K'si bir daire, A bir daire, R, T, A, L. Bütün harfleri bir daire verdim. Ve benden ünlü harfleri boyamamı istiyor. K harfi ünlü değildir. Boyamıyorum. A ünlüdür. Boyuyorum. R ünlü değil. T ünlü değil. A ünlü. Boyadım. L harfi de ünlü olmadığı için boyamıyorum. Evet, bu görüntüyle aynı olan B seçeneği var. Doğru cevabımız B. 8. Yukarıda kendini tanıtan harf aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım kendini tanıtan harfe. Türkçe'de kelimelerin başında hiçbir zaman yer almam. Bizim Türkçemizde hiçbir zaman kelime başında yer almayan harf yumuşak G'dir. Evet, soru 9'a geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin sonunda nokta kullanılmalıdır? Bakalım, yarın parka gidecek misin? Burada soru soruyor. Soru işareti misinden anlıyorum. Kitap okumayı seviyorum. Bu sonuna nokta konur. Normal bir cümle. Hey canım acıdı. Hey'den anlıyorum. Bir duygu belirtiyor. O yüzden ünlem işareti. Evet, 9'un cevabı da B seçeneği, sonuna nokta konulur. Soru 10. Yukarıda anlatılan görsel aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bir okuyalım. Yeşildir rengim, üstümde evim, hem denizde yüzerim hem karada gezerim. Yani yeşil renkli, üstünde evi olacak, karada ve denizde yaşayan bir canlı. O da kaplumbağadır. Evet, bir diğer sayfaya geçiyoruz. 11. soru. Soru 11. Yukarıdaki bulmacada her sırada kelimeler verilmiştir. Kelimelerin eksik harflerini tamamladığınızda hangi kelime bulmacada yer almaz? Şimdi burada teker teker şıkları boşluklara yerleştiriyorum. Hangi sözcüğü oluşturamıyorsam cevap o. Atkıyı oluşturabiliyor muyum bir bakalım. En üstte atkıyı oluşturabilirim. T ve I harfini ekleyerek bu doğru. Ayak kelimesini şuradan oluşturabiliyorum.
Akar kelimesini oluşturamıyorum ama şu ortadakinden A çünkü başta olması gerekiyordu. Değil. O yüzden oluşmaz. Doğru seçenek C. 12. Yukarıdaki sözcüklerle anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulduğunda sıralama nasıl olmalıdır? Gayet basit bir soru. Sırasıyla Serdar kasaptan et aldı. Yani 4, 3, 2, 1 sıralamamız doğru olan, o da A seçeneği. 13. Yukarıdaki cümlede altı çizili sözcükler sırasıyla hangi soruların yanıtıdır? Şimdi burada soruyu nereye soracağımız önemli. Soruyu soracağımız şey iş, oluş ve hareket bildiren kelimedir. O da gidecek kelimesi. Gideceği soruları soruyorum ve bu altı çizili kelimelerin cevaplarını alacağım. Sıla cevabını almak için şunu sormam lazım. Kim gidecek? İlk sorum kim? Yarın cevabını almak için zamanı bilmemiz gerekiyor. O zaman ne zaman demem lazım. Sinemaya için yer zaten bildiriyor. O yüzden nereye diye sormam lazım. Kim, ne zaman, nereye? B seçeneği. 14. Büyük ile küçük arasındaki anlam ilişkisi aşağıdakilerin hangisinde yoktur? Anlam ilişkisi soruyorsa eş anlam ve zıt anlama bakacağım. Büyük ile küçük zıt anlamlıdır. O zaman ben zıt anlam olmayanı bulacağım. Çünkü yoktur diyor. Kalın ile ince zıt anlamlıdır. Al ile kırmızı eş anlamdır. Siyah beyaz zıt anlamdır. Doğru seçeneğimiz B. 15'e geçiyoruz. Yukarıdaki tabloda yazımı yanlış olan sözcüklerin bulunduğu kutular boyanırsa hangi görüntü oluşur? Evet, yanlış olanları hemen işaretleyelim. Pembe yanlış yazılmış, doğrusu pembe M harfi olacak. Plan yanlış yazılmış, İ harfi olmaması gerekiyor. Evet, görüntü C seçeneğinde var. Evet, Türkçe testini bitirdik. Şimdi matematik kısmına geçiyoruz. Soru 1, matematik. Ayça'nın ninesinin yaşı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Hemen Ayça'nın ninesinin yaşına bakalım. Ninem 76 yaşındadır diyor. Evet, 76 ile ilgili yanlış olanı bulacağız. A. 7 onluk 6 birlikten oluşur. Evet. 76'ya dikkat edin. 7 onluk ve 6 birliktir. Doğru. En yakın onluğu 70'tir. Hemen bakalım. 76 70 ile 80 arasındadır. Birler basamağına hemen bakıyorum. 5 ve 5'ten büyükse bir sonraki onluğa yuvarlanır. Yani 80'dir 76'nın onluğa yuvarlanmış hali. Ama bana 70'tir diyor. Yanlış. C'ye bakalım. 7 desteden 6 fazladır. Şimdi 7 deste 70 eder. 70'in 6 fazlası ise 70'e 6 eklersek 76 eder. Evet, bu da doğru, 76'ya veriyor. O zaman yanlış olan seçenek B seçeneği. İkinci soruya geçiyorum.
Yukarıda verilen plaka kodları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi burada plaka kodlarına bir bakalım. Edirne'yi 22 vermiş, İstanbul 34, Eskişehir 26. Şimdi seçenekleri beraber bir inceleyelim. Edirne'nin plaka kodunun okunuşu 22'dir. Doğru, 22. İstanbul'un plaka kodunun en yakın onluğu 30'dur. Bakalım 34, 30 ile 40 arasında. Birler basamağı 5'ten küçük ise kendi onluğuna yuvarlanıyor. Evet, 30, bu da doğru. Eskişehir'in plaka kodu 6 onluk 2 birlikten oluşmaktadır. Hayır, tam tersi 2 onluk 6 birlikten oluşmaktadır. Bu yanlış. 3. 8'den başlayarak 20'ye kadar 4'er ritmik sayan bir öğrenci sırasıyla hangi sayıları söyler? Gayet basit bir soru. 8'den başlayıp 4'er 4'er 20'ye kadar gidiyoruz. Hemen yazıyorum. 8, 12, 16, 20. A seçeneğinde bu sayılar mevcut. 4. Yukarıda verilen arı üzerinde sayılar yazan çiçeklere sırayla konacaktır. Sayılar arasındaki örüntü kuralına göre eksik olan sayılar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi örüntü kuralına bir bakalım. Arının gidiş yolu bu şekilde. 8'den 11'e gidecek. 8 ile 11 arasındaki örüntülerde genel olarak iki sayı arasındaki farka bakın. Fark dediğim zaman aklınıza ne gelecek? Çıkarma işlemi. İki sayıyı birbirinden çıkarırsanız arasındaki farkı bulursunuz. Yani 8 ile 11 arasında 3 fark var. 8'den 11'e artmış mı azalmış mı ona da bakmam lazım. Küçük sayıdan büyük sayıya gidiyorsanız artıyor. Kaç artmış? 3 artmış. O zaman diğerlerinde 3 artacak. 11'i 3 arttırırsak 14. 14-17 arası zaten 3 artmış. 17'yi yine 3 arttıralım, 20 olur. Evet, çiçeklerin üzerine gelmesi gereken sayıları bulduk. 14 ve 20 B seçeneği. Evet, soru 5'teyiz şimdi. Yukarıda 60 sayısına yuvarlanabilen sayıların yazılı olduğu toplar potaya atılmıştır. Potaya atılmayan toplar aşağıdakilerden hangisinde ifade edilmiştir? Şimdi burada 60 olanları bulacağım, üstünü çizeceğim. Bunun nedeni şu: 60 sayısına yuvarlanamayanları istiyor benden. Ben yuvarlanabilenin üstünü çizip yuvarlanamayanları daire için alacağım. 58 60'a yuvarlanır. Çizdim. 64 yuvarlanır. Çizdim. 65 onluğa yuvarlanınca bana 70'i verir. 57 60'ı verir. 54 ise 50'yi verir. Yani şu iki top potaya atılmayacak. Evet, hangi seçenekte var? A seçeneğinde 65 ve 54. Evet, bir sonraki sayfaya geçiyorum.
Evet, 6. soru. Yukarıdaki toplama işlemlerinde hangisinin sonucu diğerlerinden büyüktür? Hemen toplayalım. 8 1 daha 9, 3 4 daha 7. 3 1 daha 4, 5 4 daha 9, 5 3 daha 8, 6 2 daha 8. En büyüğünü soruyor bana, 94 yani üçgen. 7. Yukarıdaki bilgilere göre daire artı kare işleminin sonucu kaçtır? Daireyi bulalım, kareyi bulalım ve toplayalım. Bakalım bize nasıl bilgiler vermiş. 3 desteye yuvarlanabilen en büyük sayıdır. Şimdi benim öncelikle 3 destenin kaç olduğunu bilmem gerekiyor. 3 deste 30 eder. Şimdi yuvarlandığında 30'u veren en büyük sayımız 34'tür. O zaman daire 34. Kareye geçiyorum. 4 onluk 6 birlikten oluşur. Bu gayet basit. 4 onluk 6 birlik 46'yı verir bize. Şunu da üzerine yazayım. Benden en son ne istiyor? Daire ile karenin toplamını istiyor. Hemen toplayalım. 46 ile 34'ü. 6 4 daha 10, 0'ı elde var 1, 4 3 daha 7, 1 de elde 8. 80 cevabımız. Soru 8. Yukarıda verilen şemada yıldız yerine yazılması gereken sayının bir düzine eksiği kaçtır? Öncelikle bizim yıldızı bulmamız lazım. 74 vermiş, 13 vermiş ve çıkarma işlemi vermiş. 74'ten 13'ü çıkarıp yıldızı buluyoruz. Hemen çıkaralım. 4'ten 3 çıktı 1, 7'den 1 çıktı 6, 61. Bir de bana diyor ki 61'in bir düzine eksiği kaçtır? Bir düzine nedir? 12'dir. Yani 61'in 12 eksiğini istiyor. 1'den 2 çıkmaz, komşuya gittim. 1 onluk aldım. 5. Burası 11 oldu. 11'den 2 çıktı 9. 5'ten 1 çıktı 4. 49 cevabımız. Evet, 9. sorudayız. 9. sorumuzda soruya gel. Hemen bir okuyalım. Bir balıkçı büyük balık yakalamak için elindeki küçük balığı oltaya takıp denize atmaktadır. Başlangıçta balıkçı elindeki 30 gramlık balığı oltaya takıp denize atmış, 50 gramlık balık yakalamıştır. Daha sonra 50 gramlık balığı oltaya takıp 80 gramlık balık yakalamıştır. Bu durumda balıkçının kovasında kaç gram balık olmuştur? Şimdi mantığını bir kuralım. Aslında çok zor bir problem değil. Kolay bir problem. 30 gramlık bir balığı var. Nasıl çizdiğinizin bir önemi yok. Daire yapın. Bu balığı oltaya takıyor, denize atıyor. Ve bununla 50 gramlık balık yakalıyor. Ama 50 gramlık balığı yakalarken 30 gramlık balık yok oluyor. Neden? Çünkü 50 gramlık balık 30 gramlık balığı yiyor. Yani o şekilde oltaya takılıyor. Daha sonra 50 gramlık balığı oltaya takıp denize atıyor ve onunla 80 gramlık balık yakalıyor. Tabii ki 50 gramlık balık da gitmiş oluyor. O zaman elinde en son sadece 80 gramlık balık kalmıştır. O yüzden cevabımız A.
10'a geçiyoruz. Yukarıda verilen çıkarma işlemi için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Hemen çıkarma işlemini yapalım. 6'dan 8 çıkmaz, komşuya gittim. 1 onluk aldım. 16. 16'dan 8 çıktı 8. 6'dan 5 çıktı 1. Sonucumuz 18. Hemen seçenekleri okuyalım. Onluk bozmadan yapılabilir. Yanlış, bu onluk bozarak çıkarma işlemi. Fark 1 onluk 8 birlikten oluşur. Fark kısmı burası. Hemen yazalım. Burası farkın F'si. Çıkanın Ç'si. Eksilenin E'si. Fark 18. Bu doğru. Eksilen sayı 58'dir. Hayır. Çıkan sayı 58'dir. Eksilen sayı en üstteki 76'dır. Bu da yanlış. Doğru seçenek B. Bir sonraki sayfaya geçelim. 11. soru. Aşağıda verilen çıkarma işlemlerinden hangisinin sonucu yukarıda verilmemiştir? Hemen çıkarma işlemlerini yapalım. Bu zihinden çıkarma işlemi, onlar basamağını çıkarıp 0 yanına ekliyorsunuz. 8'den 4 çıktı 4, 0 yanına ekle 40. 5'ten 3 çıktı 2, 0 yanına ekle 20. 9'dan 6 çıktı 3, 0 yanına ekle 30. Hangisi yok yukarıda? 40 var, 20 var ama 30 yok. Doğru seçenek C. Yukarıdaki toplama işlemlerinde verilmeyen toplananlardan hangisi en büyüktür? Şimdi verilmeyen toplananları bulacağız. 40 ile bir sayıyı topluyoruz, 80 ediyor. Şimdi burada şunu bilmeniz gerekiyor. Bir toplama işleminde en büyük sayı toplam kısmıdır. Geri kalanlar küçük sayıdır. Eğer siz toplananlardan bir tanesini bulmak istiyorsanız, yani bizim toplananlarımız küçük sayı, onlardan birini bulmak istiyorsanız çıkarma işlemi yaparsınız. Toplamdan toplananı çıkarırsınız. Hemen çıkaralım. 80 eksi 40, 40 eder. O zaman bu toplanan 40'mış. Evet, bir diğerine geçelim. Aynı işlem. Hepsinde toplananı bulacağımız için toplamdan bilinen toplananı çıkaralım. 96'dan 54'ü çıkarırsak ben hızlı bir şekilde çıkarıyorum. 42. 73'ten 37'yi çıkarırsak eğer sonucumuz 36. En büyüğünü soruyor. En büyüğü mor olan daire. B seçeneği. 13'e geçiyorum. 70 lirası olan Soner yukarıda verilen ürünlerin hangilerini birlikte alabilir? Hemen bakalım. A seçeneğinde saat ve çoraptan bahsediyor. Saat 51 lira, çorap 14 lira. İkisini toplarsak eğer 65 lira eder. Şimdi 70 lirası varmış. 65 liralık bir ürün alabilir. Şimdi şöyle düşünün. Sizin bir ürünü alabilmeniz için paranızın ya ürüne eşit olması lazım ya da o üründen daha fazla olması lazım. Şimdi iki tane ürünün toplamı 65, Soner'in parası 70 lira, bu ürünleri alabiliyor. B'ye geçiyorum.
Bere 24, gömlek 36, ikisini toplarsanız eğer 60 eder. 70 lirası vardı, 60 liralık bir ürünü yine alabilir. C'ye geçelim şimdi, bir onu inceleyelim. 51 ile 24'ü toplarsak eğer 75 elde ederiz. Şimdi 70 lirası varsa eğer 75 liralık bir ürünü tabii ki alamaz. Evet, 14'e geçiyorum. Yukarıdaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında 3. ve 5. sıradaki sayıların tahmini toplamı kaç olur? Şimdi şurada bizden tahmini toplamını istiyor. Tahmini toplamını istiyorsa toplananları onluğa yuvarlayıp toplarım. Ama öncelikle onluğa yuvarlanan sayıları bulmam lazım. Yani toplanan sayıları, daha doğrusu 3. ve 5. sıradaki sayıyı. Öncelikle yukarıdaki sayıları küçükten büyüğe bir dizelim. En küçüğü 9'dur yazdım. Sayıyı yazdıktan sonra üstünü çizin ki kafanız karışmasın. Daha sonra 24, 25, 36, 51 ve en son kalan sayımız da 64. Şimdi bu sayıları ben küçükten büyüğe doğru dizdikten sonra 3. ve 5. sayıya bakıyorum. Bu birinci sayı, ikinci sayı bu 3, 4, 5. Yani benim sayılarım 51 ve 25. Benden ne istiyor? Tahmini toplamı. Hemen topluyorum. Onluğa yuvarlayıp topluyorum ama. 51 50 eder. 25'in onluğa yuvarlanmış hali 30'dur. İkisini toplarsam 80'i elde ederim. Evet, soru 15. İki basamaklı 25'ten büyük en küçük sayı ile iki basamaklı en küçük sayının toplamının tahmini ve gerçek sonucu için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi burada yapmanız gereken şey şu. İki basamaklı 25'ten büyük en küçük sayıyı bulalım önce. 25'ten büyükse ve en küçükse 25'in bir büyüğüdür. 26. Diğer sayıyı bulalım. İki basamaklı en küçük sayı. İki basamaklı en küçük sayı şöyle bulunur. İki tane basamak çizin ve en küçük rakamları yerleştirin. Şimdi bizim en küçük rakamımız 0 ama onlar basamağına 0 yerleştiremezsiniz. Çünkü onlar basamağına 0 yerleştirirseniz 0 0 olur. Bu da sadece 0 diye okunur ve tek basamaklı sayı olur. Onlar basamağı asla 0 olmaz. Onlar basamağına yazacağınız, yani iki basamaklı sayılarda onlar basamağı 0 olmaz. 3 basamaklı ve 4 basamaklı ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. 3. sınıfta ve 4. sınıflarda. Orada da en baştaki sayının hiçbir zaman 0 olmayacağını göreceksiniz. Evet, 26 ve 10 toplamının tahmini ve gerçek sonucunu istiyor. Şimdi hemen şunları bir sileyim. Sayılarımı buldum. 26 ile 10'u toplayalım. Öncelikle gerçek sonucunu bulalım. Daha sonra 26'yı 10'luğa yuvarlayalım. 30.
Silim, tekrar yazayım şunu. 10'u 10'luğa yuvarlarsak 10. Bir de tahmini sonucunu bulalım. Gerçek sonucumuz 36. Buna G yazalım. Tahmini sonucumuz 40. Buna da T yazalım. A. Tahmini sonuç gerçek sonuçtan büyüktür. Bakıyorum, tahmini sonuç 40. Gerçek sonuç 36. Evet, 40 36'dan büyük. Bu doğru. Gerçek sonuç 3 onluk 6 birlikten oluşur. 36 idi. Evet. Tahmini sonuç 50'dir. Yanlış. Tahmini sonucumuz 40'tır. Evet, matematik testini tamamladık. Şimdi hayat bilgisi kısmına geçiyoruz. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi fiziksel özelliklerden değildir? Fiziksel özellikten bahsediyorsa eğer şunu bilmeniz gerekiyor. Saç rengi, göz rengi, boy uzunluğu gibi fiziğiyle alakalı yani dış görünüşüyle alakalı özelliklerdir. Hemen A ile başlayalım. Kitap okumaktan hoşlanmak. Bunun dış görünüşüyle bir alakası yok. Bu fiziksel özellik değil. Kısa boylu olmak. Evet. Siyah saçlı olmak. Evet. Gördüğümüz özellikler bunlar fizikseldir. Doğru seçenek A. 2. Sude öğretmenin ifadesinde sınıfın süslenmesine kim karar vermelidir? Bakalım. Çocuklar, Cumhuriyet Bayramı için sınıfı süslememiz gerekiyor. Cumhuriyet Bayramı'ndaki sınıf süslemesine kim karar verir? A sınıf başkanı. Hayır. Tek başına karar veremez. Tüm sınıf birlikte. Evet. C'ye de bakalım. Sude öğretmen diyor. Hayır. Öğretmen de tek başına karar veremez. Doğru seçenek B. 3. Okulda para harcarken nokta nokta olmayan şeyleri almamalıyız. Yani paradan bahsediyorsa eğer parada önceliğimiz bizim ihtiyacımızdır. O yüzden doğru seçenek C. Evet, soru 4'e geçiyoruz şimdi. Yukarıdaki ifadeye göre Emre için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Emre ne diyor bir bakalım. Sabah erken uyandım, kahvaltımı yaptım. Çantamı kontrol ettim. Şimdi burada sırasıyla yaptığı şeylerden bahsediyor. A düzenlidir, B sorumsuzdur, C tembeldir. Hayır, burada düzenli olduğundan bahsediyor. Sorumsuzluk ve tembellikle bir alakası yok. 4 A. 5. Yukarıdaki ifadelerden hangileri işbirliği ile çalışmanın faydalarındandır? Yani işbirliği çalışması, grup çalışması, benzer şeyler. Üçgene bakalım. İşlerimiz daha hızlı biter. Evet, grupça çalışırsak aynı işe birden fazla kişi el atarsa, ortak hareket ederse iş daha hızlı biter. Doğru. Daireye bakalım. Tek başımıza daha rahat çalışabiliriz. Ya grup çalışmasından bahsettiği için tek başına çalışmakla bir alakası yok bunun. Yanlış. Sorumluluk duygumuz gelişir. Evet, grup çalışmasında kesinlikle sorumluluk duygumuz gelişiyor. Yani size verilen bir görevi yapmanız gerekiyor. Sorumluluğunuzu yerinize getirmeniz gerekiyor.
Yani üçgen ve karenin olduğu seçenek C seçeneği. Bir sonraki sayfaya geçelim. Soru 6. Boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Babamızın erkek kardeşi bizim nokta nokta olur. Babamızın erkek kardeşi bizim amcamızdır. Evet, 7. sorudayız şimdi. Aşağıdaki davranışlardan hangisi yanlıştır? A'yı okuyorum. Karşımızdakini dinlerken göz teması kurmak. Evet, bu önemlidir. Arkadaşlarımız ile sorun yaşadığımızda hemen öğretmene şikayet etmek. Şikayet etmek kötü bir davranıştır. Öncelikle yapmanız gereken kendi içinizde bu sorunu çözmeye çalışmak. Eğer çözemiyorsanız öğretmenle birlikte ortak hareket edebilirsiniz. C'ye bakalım. Nezaket kurallarına uygun bir dille iletişim kurmak. Evet. Nezaket kuralları önemli. Nazik davranmalıyız. Doğru seçenek B. Evet, 8. sorudayız şimdi. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Oyunda arkadaşlarımıza adaletli davranmalıyız. Doğru. B. Mızıkçılık yaparsak herkes tarafından seviliriz. Mızıkçılıktan kastımız oyun bozanlık. Eğer oyun bozanlık yaparsanız tabii ki herkes tarafından sevilmezsiniz. C'ye geçiyorum. Oyunda kaybeden arkadaşlarımızla alay etmemeliyiz. Evet, bu önemlidir. Alay kesinlikle edilmemeli. Doğru seçenek B. 9. sorudayız. Yukarıda verilen açıklama ve akraba adları eşleştirilirse hangi şekli elde ederiz? Bakalım. Annemizin kız kardeşine ne deriz? Annemizin kız kardeşi teyzemizdir. Babamızın kız kardeşi halamızdır. Annemizin erkek kardeşi ise dayımızdır. Elde ettiğimiz şekil A seçeneğinde verilmiş. Ona geçiyorum. Aşağıdakilerden hangisi akrabamız değildir? Halamız akrabamız, kuzenimiz akrabamızdır ama en sevdiğimiz arkadaşımız akrabamız